Çok güzel bir etkinlik. Çok eğleniyorum.
Harika, çok güzel, çok güzel vakit geçiriyoruz ve çok kaliteli programlar.
Gayet güzel, gayet eğlenceli. Yıllardan beri Kepez Belediyesi olarak biz bunu istiyorduk zaten. Gayet mutluyuz. Daha da çok olmasını istiyoruz. Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel bulduk, çok beğendik.
Etkinlik çok güzel. Mesut Başkan çalışmalarıyla mükemmel. Her zaman destekliyoruz. Teşekkür ediyoruz Kepez halkı olarak.
Yıllardır özlemini çektiğimiz bir şey. Çok beğendik.
Vallahi çok şahane. Ben çok seviyorum. Hiç kaçırmıyorum. Devamlı geliyorum. Güzel bir etkinlik.
Böyle bir etkinliği yapmasından çok mutluyuz, çok bahtiyarız. Belediye başkanına çok teşekkür ederim.
Mutluyum. Kızım da var gösteride. Özellikle belediyemizin emeğine sağlık. Çok gurur duyuyorum hepsiyle de.
Kendimi çok gururlu hissediyorum. Her yerde sahneye çıkamıyoruz. Böyle bir imkan sunulduğu için mutluyum açıkçası.
Ben çok mutluyum burada bulunduğum için. Atatürk'ün izinden devam ediyorum.